Efendim bir de Patriot sistemlerine ilişkin olarak hem yabancı askerlerin konuşlandırılmasına ilişkin maliyetin nasıl karşılanacağı, askerlerin nerede ne kadar görev yapacağı gibi konularda Bakanlar Kurulu'nun bir mutabakat muhtarası açıklaması bekleniyordu. Şu ana kadar açıklanmadı. Orada takvim nedir? Ne zaman açıklanır?
Yani bu konuda zaten yerleşik usuller var. Patriotlar Türkiye ilk defa bu şekilde bir tedbirle geliyor değil. Daha önce de iki kez 1991 Körfez Savaşı'nda, 2003 yine Irak Savaşı'nda Türkiye'ye dönük bir füze tehdidi, bir konvansiyonel olmayan tehditler bağlamında da bu tedbirler alınmıştı. Aynı usuller takip edildi, aynı çerçeveler oluşturuldu. Şimdi de şunu bir kere bazı çevrelerin maalesef istismar ettiğini görüyoruz. Patriot sistemleri kesinlikle savunma sistemleridir. Yani herhangi bir saldırı söz konusu olmadığında harekete geçmeyen sistemlerdir ve bu saldırı ancak ve ancak Türkiye söz konusu olduğunda harekete geçebilecek sistemlerdir. Dolayısıyla bu savunma ağırlıklı sistem savunma ihtiyacı ortada kaldığı müddetçe Türkiye'dedir. Yarın Suriye'de istikrar oluşur ise, bu risk ortadan kalkarsa, özellikle füze, balistik füze riski, Türkiye'den de aynı gün, hatta aynı saat içinde Patriotlar ve Patriotlarla birlikte gelen NATO üyesi ülkelerin, müttefik ülkelerin askerleri çekilirler. Bu konuda hiçbir spekülasyona mahal vermemek lazım. Bu bir devletin kendi halkının ve ülkesinin güvenliği için almak durumunda olduğu bir tedbirdir. Konvansiyonel olarak Türkiye'ye kimse meydan okuyamaz. Türkiye bu konvansiyonel tehditleri bertaraf edecek ulusal kapasiteye sahiptir. Ancak füze konusunda geçmişte olduğu gibi şimdi de NATO imkanlarının değerlendirilmesine ihtiyaç hissedilmiştir.